Rüyada tunik görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada tunik görmek, özellikle kadınlar için dikkat çekici özelliklere sahip olup girdikleri her ortamda ilgi uyandıracaklarına, aldıkları eğitim ve kültürel birikimleriyle insanlardan takdir göreceklerine işaret eder. Bekar bir kadının tunik görmesi, iffetini koruma konusunda hassas olduğuna, ailesinin onurunu zedelememek için çaba gösterdiğine ve asil tavırlar sergilediğine delalet eder. Evli bir kadının tunik giymesi, eşinin kendisine bağlı olduğuna ve evdeki ilişkilerin sorunsuz ilerlediğine tabir olunur. Aynı zamanda, rüya sahibinin inanç konularına ilgi duyarak daha fazla bilgi edinme isteğini de ifade eder. Bu rüya, olumlu düşüncelerin ve gelişmelerin işaretçisi olarak, bekar kimseler için evlilik vaktinin yaklaştığına da işaret eder. Rüyada farklı renklerde tunik giymek, her bir renk için farklı anlamlar taşır ve rüya sahibinin iç dünyası, kişisel gelişimi ya da çevresiyle olan ilişkilerine dair mesajlar verir. Rüyada yeşil tunik giymek, kişinin manevi yönünün güçlü olduğuna, inançlarında derinleştiğine ve huzur arayışında olduğuna işaret eder. Bu rüya, iç huzuru bulmaya ve ahlaki değerlere bağlı kalmaya delalet eder. Yeşil tunik, ruhsal olgunluk ve içsel dinginliği işaret eder, rüya sahibinin iyimser ve barışçıl bir döneme girdiğini bildirir. Rüyada kırmızı tunik giymek, tutku, aşk ve güçlü duyguların işaretidir. Aynı zamanda hırs ve azmi temsil eder. Kişinin hedeflerine tutkuyla bağlı olduğuna ve duygusal anlamda yoğun bir dönem geçirdiğine delalet eder. Rüyada mavi tunik giymek, huzur, sükunet ve barış arayışını ifade eder. Mavi tunik, kişinin çevresiyle uyumlu bir ilişki kurmaya çalıştığını, dinginlik ve güven içinde olmayı arzuladığını gösterir. Rüyada pembe tunik giymek, sevgiyi, şefkati ve naif duyguları temsil eder. Rüya sahibinin etrafındaki insanlara karşı sevgi dolu bir yaklaşım sergilendiğini ve ilişkilerinde samimi bir tutum içinde olduğunu ifade eder. Rüyada turuncu tunik giymek, enerji, canlılık ve yenilik arayışa delalet eder. Turuncu tunik giymek, kişinin yeni başlangıçlara açık olduğunu, sosyal hayatında aktif bir dönem geçirdiğini gösterir. Rüyada kahverengi tunik giymek, sadelik, güven ve sağlam karakteri simgeler. Rüya sahibinin ayakları yere basan, güvenilir ve sabırlı biri olduğuna işaret eder. Rüyada tunik giymek, kişinin düzenli ve disiplinli bir hayat sürdüğüne, çalışma azmiyle hareket ettiğine işaret eder. Beyaz tunik, rüya sahibinin art niyetli insanlardan uzak durduğunu, dürüst ve cesur bir tavır sergilendiğini, kötü kişilere karşı sert bir duruş sergilendiğini gösterir. Aynı zamanda, beyaz tunik uzun zamandır sevilen biriyle güzel bir aşkın başlamasına da delalet eder.
Siyah tunik, inancın kuvvetli olduğuna ve güce işaret ederken, kişinin ailesine aşırı korumacı yaklaştığını, aile onurunu korumak için her türlü çabayı gösterdiğini bildirir. Sarı tunik ise, kronikleşmiş ancak hayati tehlikesi olmayan bir sağlık sorununa dikkat çeker. Rüyada tunik almak, uygun şartlarda, makul fiyatlı bir arsaya sahip olma arzusuna ve bu konuda aileden maddi destek talep etmeyi işaret eder. Tunik alan kişiler, sabırlı ve anlayışlı yapıları sayesinde uzun ve sağlam bir evliliğe sahip olurlar. Bu rüya, aynı zamanda kıskançlık ve sadakat konularında hassasiyeti ifade eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.